Eğer bizim olmasa yerin dibine alsın. Ölürsem mezarımı hala köyüne kazın. Ölürsem mezarımı hala köyüne kazın. Mezarımın taşına sevdadan elde yazın, sevdadan elde yazın. Mezarımın taşına sevdadan elde yazın, sevdadan elde yazın, sevdadan elde yazın. Kalan on dereleri Karadeniz'e aksın, Karadeniz'e aksın, aksın Karadeniz'e. Haşeler, Fatimeler, Hatice, Emineler, eğer bizim olmazsa yerin dibi.
Evet, Ayder Yaylası'ndayız ve Ayder Yaylası'nda kar üstünde tulum oynanıyor. İşte görmüş olduğunuz gibi tulumcumuz kıyafeti hazır. E, tulum oynayan gençleri de görüyorsunuz. Ayder'de kar üstünde ilk tulumu işte Gelişim T V farkıyla gösteriyoruz. Tulumcu başımız, oyun başımız, oyun kurucumuz e, gür sesiyle horonu e, yönlendirirken tulumda bütün coşkusuyla işte duyduğunuz gibi e, o namesiyle e, oyuncuları yönlendiriyor. Dilerseniz şöyle içeri doğru gidelim ve o sesi e, canlı bir şekilde mikrofonumuza alalım.
Yaşa yaşa! Yaşa! Var ol tulumum! Var oldu! Böyle karan bulunmaz! Şaştı gel sağa gel gel! Yum gözlerimi! Yaşa oldu mu dikkat? Abone yavrum!
Evet, bu arada coşuyorlar. Ee, özellikle horon başları buradan oraya, oradan buraya bir atışma şeklinde oluyor. Görüyorsunuz gençler e, kar e, üzerinde Ayder'de bu horonun, bu coşkunun en zirvesine çıkar, çıkıyorlar. Sadece Ayder'de gelip burada kaymak değil, karla bütünleşmek değil, kartopu oynamak değil, kar üstünde horon oynamak da Ayder'de bir ayrıcalık. İşte bunu da yapıyorlar.
Kollar beraber! Beraber beraber! Tulum beraber! Beraber beraber! Samina samina!
Evet, Ayder'de tulum oynamak bir başka. Özellikle kar üstünde bir başka. Çünkü burada hem denge var, hem e, horona uyum var, hem tuluma uyum var. Demiş olduğum gibi Ayder'de her bir köşede bu kır, e, kış gününde her bir köşede farklı bir organizasyon, farklı bir heyecan var. Herkesi şenlik öncesinde yine Ayder'e bekliyoruz. Bu arada biz de horona bir katılalım. Dengede durmak çok zor ama.
Üniversitesi! Ekibi Doğan'ı değil! Var mı sevdalı?
Var mı var? Var mı yaralı? Var mı var? Ay size yatsın. Yesin yesin. Ay dağlar. Sevdalı dağlar. Sevdalı dağlar.